Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Photoshop'ta thumbnail nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Thumbnail yapmak için ben Photoshop iki bin yirmi iki kullanacağım ve programımı hemen açıyorum. Photoshop açıldı. Buradan Create New diyoruz ve bin dokuz yüz yirmiye bin seksenlik bir proje oluşturacağız. Color Mode R G B olacak, sekiz bit olacak, Resolution'da iki yüz olacak. Hemen create diyelim ve projemizi açalım. Projemiz açıldı arkadaşlar. Öncelikle katmanlar kısmından background'a hızlı bir şekilde iki kere sol klik yapıyoruz. Buradan arka plan diyelim. Evet, şimdi thumbnail'larımızda arkada görünecek fotoğrafı seçiyoruz. Ben bir tane After Effects fotoğrafı koyup edit nasıl yapılır thumbnail yapacağım için After Effects'ten bir tane fotoğraf koyacağım. Evet arkadaşlar, ben buraya bir tane ekran görüntüsü attım. Şimdi C T R L T'ye basıyoruz ve bunu şöyle yerleştiriyoruz. Şimdi şu siyahlığın içine ben bir tane editimden bir fotoğraf koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bir tane editimden S S getirdim. Hemen şunu şöyle şu siyah alana yerleştirmek istiyorum. Şöyle getirirsem ve şöyle yaparsam yerleştirimi biraz daha şunu büyütelim. Biraz daha büyütelim. Göz önünde bulunsun. Gördüğünüz gibi yerleştirim ve sanki ben bu videoyu After Effects'te yapmışım gibi bir görüntü çıktı. Bunu yaptıktan sonra U'ya basıyoruz ve şöyle bir dikdörtgen yapıyoruz. Bunu arkadaşlar ben thumbnail'larımda kullanıyorum. Çok şık oluyor. Burada fill kısmı var. Bunu şöyle beyazın üzerinde çizgi olan şeyi yapıyoruz. Stroke'u da kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Stroke'u ben kaç yapacağım? on yapsam çok mu olur? Stroke'u on yaptım ve gayet güzel bir görüntü. Yazı yazmak için T'ye basıyoruz ve bir kere ekrana dokunuyoruz. Evet, ben şöyle edit yazacağım. Edit nasıl yapılır yazacağım alt alta. Şu yazımıza efektlerimizi vereceğiz arkadaşlar az sonra, fakat ondan önce arka planımıza bir karartma vermemiz gerekiyor yazımızın daha ön planda olması için. Şurada arka plan oluşturmuştuk hatırlarsanız. Bunu layer birin üstüne attım ve opasitesini şöyle bir azalttım. Dikkat çekmesini istediğimiz şeyi de ön plana çıkardı gördüğünüz gibi. Buradan edit nasıl yapılır diye bir yazı görseniz tıklardınız muhtemelen bu videoya. Şimdi edit yazdık ve sağ tıklıyoruz. Blending Options'a geliyoruz. Buradan efektlerimizi yapacağız. Kesinlikle Drop Shadow ekliyorsunuz. Drop Shadow'umuzu ekledik. Blend Mode Multiply, Opacity yüz ve ayarlar gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu ayarlarınızı uygulayın. Bana otomatik geldi, nasıl geldi? Gayet güzel bir ayar geldi ama. Outer Glow, bunu eklemeseniz de olur arkadaşlar. Birazcık iyi bir efekt veriyor. Ekleyin. Pattern Glow'a gerek yok.
Ve arkadaşlar ya gradient olarak verebilirsiniz ya da color overlay olarak verebilirsiniz renginizi. Ben şimdi tek renk yapacağım ve hangi renk yapsam? Edit yazısı ön planda olacağı için şunu hemen şöyle bir renk yaptım. sıfır sıfır F sıfır F F renk kodunu kullanmak isteyenler için. Ok dedim ve yazımız gayet iyi oldu. Bu yazımıza başka ne efekt verebiliriz? Stroke verebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir efekt veriyor. Hatta ben de ekleyeyim stroke. Ama size'ı bir olacak, yani abartmayın o kadar. Ve isterseniz inner glow vesaire de verebilirsiniz. Ben pek beğenmiyorum o efektleri. Güzel gitmiyor. Şimdi oka bastık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet iyi oluyor şu an. Layer'lardan yazımıza gelip C T R L J'ye basıyoruz. Nasıl? Bu yazımızı arkadaşlar beyaz yapacağım ben. Şöyle beyaz yaptım. Bir daha C T R L J'ye basıyorum ve bunu da alta alıyorum. Ve buraya da yapılır yazıyorum. Ve bunları, bu yazıların hepsini seçip bir grup yapacağız. Yapılırın üstündeyken Shift sol klik yaparak bunu da seçtim. Shift sol klik yaparak üçünü de seçmiş oldum arkadaşlar. Şimdi C T R L G'ye bastım ve grup oluşturdum. Buraya yazılar adını verebilirim. İsmini yazılar yaptıktan sonra bunları gördüğünüz gibi istediğimiz yere hareket ettirebiliriz. Buralar boş kaldı gördüğünüz gibi. Ne yapabiliriz? After Effects logosu ekleyebiliriz. After Effects logomu attım, küçülteceğim ve sağ üstte koyacağım. Gördüğünüz gibi bir garip durdu. Hemen bu After Effects layer'ımıza C T R L J yapıyoruz ve yazılara gelip şuradan beyaz olan yazımızın ayarlarını kopyalamak için Copy Layer Style'a basıyoruz. Ve gelip kopyaladığımız After Effects logosuna Paste Layer Style diyerek yapıştırıyoruz ve onu alta alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet iyi bir efekt oldu. Hatta buradan Outer Glow'u kapatırsak aynen. After Effects logomuz da güzelce oldu. Ve buna ek olarak arka plana şimdi çok en iyi can alıcı efektleri koyacağız arkadaşlar. Dediğim efektleri yapmak için Killer Pack'ten yardım alacağız arkadaşlar. Killer Pack thumbnail'lar için, tasarımlar için işimize yarayan en iyi pack'lerden birisi. Ben Killer Pack'i yapan kanalı ve Killer Pack'in linkini açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Oradan indiriyorsunuz ve Hide this diyor. Bunu gizleyeceğiz. Bunu da gizleyeceğiz. Buradan arkadaşlar Textures'a geleceğiz. Bizim amacımız texture almak buradan zaten. Buradan istediğimizi alabiliriz. Şimdi bakalım. Mesela bunu aldım. C T R L C'ye bastım. Ve geldim buraya. Şöyle şunun üstüne C T R L V yaptım. Şunu büyüttüm. Karıştırma modunu normal değil de bakalım hangisi yapınca oluyormuş. Overlay yapınca arkadaşlar efektimiz oldu. Bunun opaklığı çokmuş. Şunu şöyle elli yapalım. Gayet iyi bir efekt oldu arkadaşlar. Buna biraz daha bir şeyler ekleyelim. Buradan ışık efekti de ekleyebiliriz. Hemen bunu da sevdim. C T R L C yaptım. Ve C T R L V yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük bir şekilde geldi ışık. Şunu şöyle yapalım.
Bayağı büyütelim ve koyalım. Güzel bir efekt oldu bu da. Ve arkadaşlar KillerPack yardımıyla bu tarz efektleri alabilirsiniz. Ben size yazıyı nasıl yapacağınızı ve efektleri nasıl yapacağınızı gösterdim. Yani o kadar şu an aslında uğraşmadım. beş dakikada yaptım. Normalde bunun bin kat daha iyisini çıkarabiliyorum. Şu an ekrana gelir hatta yaptığım thumbnail'lar. Dediğim gibi siz daha iyisini yapabilirsiniz. Yapamazsanız açıklamada bulunan Discord sunucuma gelip yardım alabilirsiniz. Ve beni Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda her şeyin linki var. Instagram, TikTok vesaire. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Benden ne videoları görmek isterseniz aşağıya yazın. Görüşürüz.